Sinematografinin bu haftaki bölümünde sizin için yirmi dört mini diziyi derledik. Her biri kendi türü içerisinde öne çıkan, marjinal hikayeleriyle seyirciyi etkisi altına alan bu dizilere gelin daha yakından bakalım. Five Days at Memorial aynı adlı kitaptan uyarlandı. Katrina kasırgası sonrasında New Orleans hastanesinde yaşananlara odaklanıyor. Kaotik atmosferi ve düşündürücü sahneleriyle sekiz bölümden oluşuyor. Menendez kardeşlerin gerçek hikayesine dayanan Law Order True Crime, bir cinayetin ardından yaşanan hukuki süreci ve cinayetin arka planında yaşananları odak noktasına alıyor. The Sopranos dizisiyle ön plana çıkan Edie Falco da bu dizide bir avukatı canlandırıyor. Oriol Paulo, ilginç senaryoları, bol twistli hikayeleriyle ünlü bir yönetmen, senarist. Bu yapımda da yine izleyiciyi bir bulmacanın içerisine dahil ediyor. Bir gencin istemeden birini öldürmesiyle açılan hikaye sekiz bölümden oluşuyor. Eleştirmenlerden övgüler toplayan Dopesick, opioid bağımlılığı krizinin başlangıcını ve bundan etkilenen insanları odak noktasına alıyor. Bu dizi de yine sekiz bölümden oluşuyor. Korku yapımları izlemeyi sevenler için Shirley Jackson'ın aynı adlı romanından uyarlanan The Haunting of Hill House izlenmeye değer bir yapım. Bir korku filminde ya da dizisinde beklenti her zaman düşüktür. Ama bu dizide iyi bir tasarım söz konusu. Tabi gene diğer türlere göre geçiştirme çok fazla diyalog ve sahne var ama genel olarak dizinin merak uyandıran bir yapısı var. Stephen King'in aynı adlı romanından uyarlanan The Outsider, bir cinayetin ardından soruşturma sürecini ve bu soruşturma sırasında açığa çıkan gizemli olayları odak noktasına alıyor. on bölümden oluşan dizi özellikle gizemli yapımları izlemeyi sevenler için iyi bir tercih olacaktır. Bu dizi aslında mini bir dizi değil, iki sezondan oluşuyor. Bütçe nedeniyle üçüncü sezon için onay alınmamasından dolayı mini dizi listemize almak istedik. Dizi, F B I ajanları Holden Ford ve Bill Tench'in hapishanelerde seri katillerle görüşerek onların zihinlerini anlama ve suçun kökenlerini irdeledikleri bir hikaye üzerinden ilerliyor.
The Act, alışılmışın dışında marjinal bir senaryoya sahip. Gerçek hayattan alınan bu hikayede bir anne ve kızının hem çok sıra dışı hem de dramatik hikayesi işleniyor. Sürükleyici ve farklı bir dizi arayışındaysanız kesinlikle bu dizi size göre. Son dönemlerin en marjinal işlerinden biri şüphesiz Baby Reindeer. Gerçek hayattan uyarlanan ve öncesinde tek kişilik gösteri olarak da sahnelenen bu yapım, psikolojik sorunları olan bir kadın ve komedyen olma hayaliyle kendini gerçekleştirmeye çalışan bir adamın hikayesine odaklanıyor. Ben Stiller tarafından yönetilen Severance bir mini dizi değil ama şu an mini dizi kadar az bölümü yayınlandı. İkinci sezon çekimlerinin de bittiği biliniyor. Bilim kurgu draması Severance dizisinde bir şirket çalışanlarının hayatları ve hafızaları ikiye bölünmüş durumda. İş ve kişisel hayatın ikiye bölündüğü distopik, merak uyandıran konusu ile kesinlikle izlenmesi gereken dizilerden. iki bin yirmi dört yılının en yaratıcı işlerinden biri olan Dark Matter, olasılıklar üzerine kurulu bir hikayeyi odak noktasına alıyor. Dizi, fizik profesörü olan Jason Dessen, karısı Daniela ve oğlu ile mutlu bir aile tablosu çizen bir aileyi görmemiz ile açılıyor. Jason'ın dışarıda geçirdiği bir gecenin ardından kendini bambaşka bir gerçekliğin içerisinde bulmasıyla da hikaye şekilleniyor. Farklı evrenler arasında bir geçişin söz konusu olduğu diziyi özellikle Dark, Counterpart gibi dizileri sevenler için ekstra öneriyoruz. Amerika'nın kurucu babası olarak nitelendirilen John Adams'ın hayatına odaklanan dizi yedi bölümden oluşuyor. Özellikle biyografi yapımlarını izlemeyi sevenler için iyi bir tercih olacaktır. Yine gerçek hayattan uyarlanan The Investigation, İsveçli gazeteci Kim Wall'un öldürülmesiyle ilgili olarak gerçek soruşturma sürecini odak noktasına alıyor. Bu dizi altı bölümden oluşuyor. Gerçek hikayeye dayanan diğer bir dizi ise When They See Us. Central Park'ta gerçekleşen saldırı sonrası haksız yere suçlanan beş gencin hayatına odaklanan bu dizi I M D B üzerinden sekiz nokta sekiz puan aldı.
Tony Kushner'ın aynı adlı romanından uyarlanan Angels in America, AIDS salgınını dönemin siyasi koşulları ile birlikte ele alıyor. New York'ta yaşayan ve yolları bir şekilde kesişen bir grup insanın hikayesine odaklanan dizi aynı zamanda fantastik bir hikaye örgüsünü de barındırıyor. Psikolojik gerilim dizisi The Patient, saygın bir terapistin cinayet dürtülerini gizlemeye odaklanan bir seri katil tarafından esir alınması ile şekilleniyor. Criminal Record'un bir sezonu yayınlanmış durumda. sekiz bölümden oluşan dizi bir cinayet davası ile ilgili olarak iki dedektifin hayatına ve bu soruşturma sürecine odaklanıyor. Lessons in Chemistry bin dokuz yüz ellilerde geçiyor. Elizabeth'in kimyager olma tutkusu ile birlikte hayatındaki değişimlere ve mücadelesine odaklanarak ilerliyor. iki bin yirmi üç yılında yayınlanmaya başlayan dizi sekiz bölümden oluşuyor. Sarah Perry'nin aynı adlı romanından uyarlanan dizi, efsanevi bir yılan ile ilgili raporları araştırmak için Essex'e taşınan Cora Seaborn'un hayatına odaklanıyor. iki bin yirmi iki yılında yayınlanan dizi I M D B üzerinden altı nokta üç puan aldı. Yavaş tempolu bir dizi olduğu için özellikle sürükleyici bir dizi arayışındaysanız bu iyi bir öneri olmayacaktır. İki sezondan oluşan The Knick, I M D B üzerinden sekiz nokta beş puan aldı. Dizi bin dokuz yüzlerin New York'unda bir hastaneye odaklanıyor. Ancak bu sadece bir hastane hikayesi değil. Hastane aynı zamanda o dönemin tıbbi pratiğinin ve toplumsal normlarının da bir yansıması. Dönemin tıp dünyasına derinlemesine bir yolculuk sunan The Knick dizisi ilk olarak iki bin on dört yılında yayınlandı. Şu anda yayınlanmış yirmi bölümü bulunuyor. Eleştirmenlerden büyük övgüler toplayan Station Eleven distopik bir atmosfere sahip. Bulaşıcı virüsün ardından yaşananlara odaklanan dizi karanlık bir hikaye ile ilerliyor. Metaforlarla dolu senaryosu ile sanatı da odağına alan bu dizide Emily Mandel'ın aynı adlı romanından uyarlandı. I M D B üzerinden yedi nokta altı puan alan dizi on bölümden oluşuyor.
I Know This Much Is True, Wally Lamb'in aynı adlı romanından uyarlandı. İkiz kardeş olan Dominic ve Thomas'ın hayatlarına derinlemesine bir bakış açısı sunan dizi altı bölümden oluşuyor. Dizi özellikle Mark Ruffalo'nun oyunculuğu ile ön plana çıkmış durumda. Bilim kurgu türünde dizi arayışında olanlar için Devs farklı bir öneri olacaktır. Özgür iradenin varlığını sorgulayan, felsefi boyutu ile sürükleyici bir hikayeye sahip. Çoğu izleyici tarafından karmaşık olarak nitelendirilen Devs sekiz bölümden oluşuyor. The Spy, bir ajanın yıllar süren tehlikeli bir casusluk görevini işliyor. Eleştirmenlerden olumlu dönüşler alan dizi, özellikle başrol oyuncusunun oyunculuğu ile övgü topladı. Heyecanlı ve sürükleyici yapısı ile I M D B üzerinden yedi nokta dokuz puan alan dizi altı bölümden oluşuyor. Sinematografinin bu haftaki bölümü böylece sona eriyor. Siz de yorumlara önermek istediğiniz dizileri ekleyebilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler dileriz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.